İsmim Mehmet Karagöz. Afyonkarahisar Çayırbağ kasabası doğumluyum. Yaklaşık olarak yirmi iki yirmi üç yıldır bu sektörde çalışıyorum. yedi sekiz yıldır da Afyonkarahisar'dayım. Ondan önce de Ankara'da, Onur Hacettepe Üniversitesi'nde çalıştım. Afyonkarahisar'da değişik işletmelerde çalıştım. Burada şu anda açıldığı günden beri buradayım. Burası farklı bir konsept yapılmış işi. Afyon yöresine ait hem lüks restoran hem yöreselliği bir arada var. Yani iki yemeklerin toplamı diyebiliriz yani. Bütün yemeklerimiz, çoğu yemeğimiz zaten Afyon yöresine aittir. Yöresel lezzetler. Ayrıca ürünlerimiz de kalitelidir. Bütün ürünlerimiz, mutfağımıza çıkan her türlü servis ettiğimiz lavaşına kadar, diğer tırnaklı pidelerimiz, diğer e, departmanlarımıza kadar her arkadaşlarımız profesyoneldir bu konuda. Afyon'daki seçici ustalarımız vardır burada. Tavsiye ederim yani. Ustalarımız mesleğinin duayenleridir yani. Ürünlerimiz de o nispette kalitelidir yani. Her türlü özeni göstererek yapılır. Afyon'a misafirlerimizi buraya bekliyoruz. Ama buraya özgü olarak da mesela sucuk kebabımız sadece burada var. Değişik yerlerde yok. Izgara çeşitlerimiz var. Onun haricinde yemeklerimiz olarak bütün yemekleri tavsiye edebilirim. Çünkü bütün yemeklerimiz özeldir yani. Çoğu yemeğimiz diğer değişik restoranlarda var ama yani tandır kebabı sadece buraya has bir lezzettir. Tandır zaten Afyon yöresine ait bir yemektir. Dana tandır yemeği. Keyani tandır kebabı da bizim kendi spesiyel ürünümüzdür. Buraya has bir üründür. Keyani tandır kebabı neden oluşuyor? İlk önce malzemelerini söylersek bir el açması bir yufkamız olması gerekiyor. Normal hazır marketle satan yufkalardan olmuyor. El açması olması gerekiyor. Bu bir. Ee, ilk önce yufkalarımızı belli boyutlarda kesiyoruz zaten. Kestikten sonra içerisine de aynı şekilde yırtılmaması için küçük bir kısım kesiyoruz. Kasenin içerisine özel bir kasesi var onun. Onun içerisine koyduktan sonra ilk önce alt katmanına yaklaşık olarak bir yüz elli gram kadar iç pilav koyuyoruz. İç pilavımızda normal klasik pilav gibi değil de mesela iç pilavına normalde soğan önce kavrulur, pirinç sonra ilave edilir. Biz bunun tam tersini yapıyoruz mesela. Önce pirinci kavuruyoruz, tereyağını sonra katıyoruz. İlk önce margarinimizi, sıvı yağımızı ilave ettikten sonra pirincimizi yıkıyoruz. Yıkadıktan, temizledikten sonra üzerine kavruluyoruz.
İç pilavından sonra üzerine e, dana tandır etimizden ayıklanmış olan tandır etimizden e, elimizle didikleyerek koyuyoruz. İçerisinde kullanmış olduğumuz dana badigo diye tabir edilen bir etimiz var. Hayvanın incik kısmından çıkar. Halk arasında işte paça da denir ya da ne bileyim ponçik denir, incik denir ama orijinal ismi dana badigodur yani. Çiğ olarak hesaplarsak bu iki yüz elli gramla üç yüz gram arasındadır. Yani pişmiş halini söylüyorum ben. Pişmiş olarak biz yüz elli gramla yüz seksen gram arasında içerisine et, etimizi koyuyoruz. Ondan sonra lavaşımızı kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Pişirme tepsimizin üzerine koyuyoruz. Ondan sonra yumurtanın sarısını ayırıyoruz. Yumurtanın sarısı üzerine yumurtanın sarısını sürüyoruz. Fırına sürüyoruz. Yaklaşık olarak yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakikada kızartma olarak vermiş olduğumuz fırında pişiyor. Ondan sonra çıkınca da onun sosunu yapıyoruz. Sosun içerisine de kendi özel sosu var. Keyani sosu. Keyani sosunu yapıyoruz. Sosuyla birlikte servis ediyoruz efendim. Sosu bize kalsın efendim.
Sonuçta her yemek yapılıyor ama her yemeğin e, lezzeti her usta göre değişir yani her şefe göre değişir. Ben buraya gelmelerini misafir arkadaşlarımızın buradaki lezzetleri tatmalarını tavsiye ederim yani. WaterMall A V M'de içerisinde bulunuyor efendim kendi restorantımız. Yer olarak da daha belirgin olsun diye olmasını açısından Akrones Termal Otel'in dibinde zaten WaterMall A V M efendim. Buraya gelebilirler rahatlıkla efendim. Afyonlu hemşerilerimizi bekliyoruz efendim. Keyani lezzetlerini tatmaya bütün misafirlerimizi bizim için çok değerli hepsi de. Hepsini buraya bekliyoruz efendim. Ve buranın da ses getireceği düşüncesi var efendim. Çünkü gerçekten hem ekip olarak hem ustalarımız olarak hem yemeklerimiz olarak çok kaliteli, güzel bir konsepte sahip efendim.